Arkadaşlarla. Heh. <laughs> Merhaba. Seninle özel olarak Hayda bu çocuk gerçekten. Arkadaşlar başımıza bir şeyler gelecek galiba. Burası biraz Çüş. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama anan içeride şu an. <laughs> Ya anan içeride anan. Alo. Annen bakıyor çocuğum. Ne diyor biliyorum artık bir süredir gruptan başka bir şey ama tek gelmiş bulmuş mu? Heh. <laughs> Sen de hemen girdin mi? Ne yapayım ya? Daha dün çağırdık, bugün gittik işte. Vallahi anasına basılacağız. Vallahi bu kadın basacak abi bizi. Dobe ben sadece... Ya aşk olsun, öyle şey olur mu sen? <laughs> Çabuk yatağa girme. Oha. <laughs> Ay insan yatağın altına gir der, dolaba gir der, yatağa gir nedir ya? <laughs> Ha, kötü bir şey var. Eve kız hatta haberin yok hiç. <laughs> Odandan garip, tövbe estağfurullah. <laughs> Aynen, uyursak bizi fark etmeyecek herhalde. Ne ses geliyor teyze, konuşuyoruz ya. Allah Allah. Hayır anne ben sana şimdi yapacağım. <laughs> Yalnız bu ne saçma şey. Sadece konuşuyorlar değil demek ki yani. Demek ki olay öyle değil sadece. Sabaha görüşürüz. Teyze bir çık. <laughs> Teyze çık. Ya evet. Bu arada Jodi'ye ben de çok üzülüyorum ya. Ay canına çok yakındı. Çıkam. Kımıldamazsak yanımıza mı <laughs> gelecek acaba? <laughs> <laughs> Tamam, kımıldamadım tam. Oy arkadaş ya. Aynen, yarın <laughs> yayını artı 18'e şey yapmamız lazım. Evet, aramızda özel bir şeyler senin en yakın arkadaşın bizimle ilgilenmedi diye oldu ama neyse. En yakın arkadaşım bizimle ilgilenseydi bunlar olmayacaktı sen bak. Bir de böyle düşün yani. Tamam, abartma abartma, tamam. Heh. Ne oldu? Kilitli diyor. Oo, kendi isteyince alıyor eve paşam. <laughs> Aynen ya vallahi.